Sivas'ta Zaza isimli kangal köpeği kuyuya düşen ineğin hayatını kurtardı. İnek kurtarılana kadar da başından ayrılmadı. İşte o anlar.
Kuyuya düşen ineği fark etti, saatlerce başından ayrılmadı. Havlayarak yardım istedi.
Tesadüfen sesini duydum, havlıyordu. Bu tarafa doğru geldim. Burada bekliyor. Şu kuyunun başında oturmuş. Ondan sonra ee, almaya geldim. Baktım inek var kuyuda. Anladım ki ineği bekliyor.
Sivas'ta Zaza isimli bir kangal köpeği kuyuya bir ineğin düştüğünü fark etti. İneğin zor durumda olduğunu gören köpek saatlerce başında bekledi.
Bayağı da beklemiş. Hayvan da kuyunun içerisinde bayağı da bir kötü bir hale gelmişti.
Zaza yürüyüşe çıkmıştı ve e, yürüyüşe çıktığında bir iki saat dönmemiş geri. Sahipleri meraklanınca sesine gidiyorlar. Bir geliyorlar ki ineğin başında bekliyor, yani rahat bir iki saat falan beklemiş başında.
Köpeğin havlaması üzerine gelen sahipleri ineği zor durumda görünce itfaiye ekiplerine haber verdi. Köpeğin bu anlamlı davranışı karşısında da şaşkınlığını gizleyemedi.
Yani şaşırdık, sevindik. Ya bu köpek demiyoruz. İsmi Zaza. Ee, yani insanlar kadar akıllı, insanlar kadar e, hassas, duygusal. Biliyorlar, anlıyorlar. O hayvanın zor durumda olduğunu anlamış.
Kuyuya düşen inek kepçe yardımıyla çıkartıldı. Zaza ise kurtarma operasyonunun sonuna kadar bölgeyi terk etmedi.